Türk Kızılay kuruluşundan bu yana savaşlarda, savaşları izleyen göçlerde, doğal afetlerde refah toplumlarının eğitim ile oluşacağını ve eğitimin ne şartla olursa olsun avantajlı duruma düşmemeleri için bölgede yüzüncü Yıl Kütüphaneleri projesini yürütmektedir.
Sebit platformları aracılığıyla. Burada bir taraftan ders kitapları, okuma kitapları imkanı sağlanıyor. Rehber öğretmenler aracılığıyla sessiz bir ortamda ama bir taraftan da şunu söylüyoruz. Son depremzede kalıcı evine ulaşıp, yerleşip, yastığa başını huzurla koyana kadar biz Kızılaycılar buradan... Bu kütüphaneler bizim geleceğimize, çocuklarımıza, gençlerimize çalışma imkanı sağlıyor. Çünkü bu kütüphaneler burada belki iki sene sonra hayat tamamen normale dönecek ama geriye dönmeyecek konular var. Malum biz bir sınav ülkesiyiz. E, gerek liseye giriş sınavı, gerek üniversiteye giriş sınavında çocuklarımız, gençlerimiz çalışma imkanı bulamadıkları için bir senelerini kaybetmesinler e, istedik. Devamında Hatay Kırıkhan, Gaziantep Nurdağı'nda açacağımız kütüphanelerle on bire ulaşacak. Biz bağış buldukça bu kütüphaneleri de yaygınlaştırmaya devam ediyoruz.
Kalıcı konutları ki Eylül ayı itibariyle sekiz bine yakın konutu tekrar teslim edeceğiz. Şehrin aşağı yukarı inşası durumundaki bütün inşaatların yüzde seksenini şu an için gezdim. Bu hafta içerisinde geri kalan yüzde yirmisini gezeceğiz. yirmi iki tane yeni ihaleye çıkıyoruz. Özellikle rezerv alanları boşaltmaya başladık ve rezerv alanları da en kısa sürede temelleri atacağız. Ve biraz önce başkanımızın söylediği gibi şehir merkezini yeniden inşa edeceğiz.
E, Türk milletinin dışında bir başka milletin bu kadar kısa sürede buralara getirebileceği bir iş değil bu arkadaşlar. Hepimizi çok duygulandıran, ben mesela bir yaşadığım, hepimiz yaşadık bunu. E, medyaya da çok yansıdığı için biliyorum. Çocuklarımız kumbaralarını açıp içindeki parayı bu bölgeye gönderdiler arkadaşlar. Deprem bölgesine çocuklarımız gönderdi. Biriktirdikleri üç beş kuruşu buraya gönderdiler. Paranın miktarı hiç önemli değil. Yapılan eylem o kadar kıymetli ki, o kadar önemli ki.
Sana hediyemiz, tamam mı? İnşallah çok başarılı ol, çok mutlu ol. Tebrik ediyorum.
Şöyle yapalım mı? Bence daha güzel olur. Sandalyeyi alalım.